I'm running out of time, Elisabet. The land is dying. People are suffering. Soon, they'll starve. All because of a terraforming system that's spiraling out of control. And only I can fix it. Only I have your genetic code. It won't be long before we hit the point of no return. And then, extinction. I've been searching for months for what I need. A backup of Gaia, the AI you designed to control the system. But every time I think I have a lead, it comes to nothing. And every night, I have the same dream. I'm walking under a brilliant night sky, through a field of flowers. And when I arrive at the center, I see you, Elisabet, waiting for me, even though you've been dead for 1,000 years. You're the closest person I've ever had to a mother. And for a moment, I feel whole. But it never lasts. I'm always left alone.
This world is your legacy, Elisabet. I won't let it slip away. The valley below is my only remaining lead. My last hope to find the backup. I'll do whatever it takes to get it. I promise. Varl?
<laughs> If it isn't Aloy, savior of Meridian, anointed of the Nora.
You know I hate being called that stuff.
Well, consider it a punishment for running out on us the very same night we beat Hades.
I grew up an outcast. Remember, I'm not much for parties.
Yeah. But that one was in your honor. Just saying. So, what are we doing? Must be urgent since you left so fast. Delving into ancient ruins? Or maybe it has something to do with the Blight.
Both, actually. But, I should...
Oh, no. I've been dragging you a long way. It's okay. After everything you've done to help the Nora and my family, I swore an oath to help you, no matter what. You're stuck with me now. Like bark on wood.
Okay. But if you're going to come with me, you'll need to be able to see what I see.
A focus. Never thought I'd get your second sight.
I'll give you another one later and show you how to back up your data.
Data?
Information on the device. We've got a lot to cover. I'll have to explain everything as we go.
You see like this all the time?
Since I was a little girl. Come on. Shall we?
All right, I got a couple of scrapes on the way here. We should find some medicinal plants, stock up. So it's time for your first lesson with the Focus.
Sounds good. Let's get started.
Herkese merhaba arkadaşlar.
These plants don't look like the ones in the Sacred Lands.
Ben Enes.
The Focus helps you see the ones we need.
Bugün yeni bir seriye başlayacağız. Yeni bir seri. Evet. Yanlış duymadınız. Yeni bir seri. Daha önce bir duyuru videosunda size yeni bir seriye başlayacağımı söylemiştim.
Bitter?
Yeah, well, most of it from there.
Ve bence bu seri zaten bu olmalıydı.
We should keep
<laughs> Bence de bu olmalıydı. Çünkü bu seri, duyuru videosu çekerken
Might want to grab more of these plants along the way.
Yeah, good idea.
bunun duyuru videosunu çekerken bunu da çekmiştim. Duyuru videosundan da anlayacağınız üzere oyunu ben oynadım. Biraz oynadım ve neredeyse oyun hakkında aslında pek bir bilgim yok oyun hakkında ama en azından temel şeyleri biliyorum yani. Ve bu temel şeyleri size öğreteceğim ve oyunda bazı efsanevi silahlar var. Onların hiçbirini elde etmedim. Hiçbirini kazanmadım. Sizlerle beraber kazanacağız oyunu. Yani sizlerle beraber o efsanevi silahları kazanacağız. Konuşmalar olduğu zaman ben susacağım bu arada.
Some of the blight is... it's peeling off. Dead skin. Is that how it spreads?
Ugh.
Evet, bu arada oyunumuzun ismini sana söylemedim bu arada. Oyunumuzun ismi Horizon Forbidden West. Evet, Horizon Forbidden West oyunumuzun ismi. Ve gerçekten benim şu ana kadar gördüğüm en güzel oyunlardan biri. Ki zaten PlayStation 5'in ilk büyük oyunu olduğu için benim de çok hoşuma gidiyor.
Ruins.
Şuna baksanıza abi şu grafiklere ya.
That's where we need to go.
Çok hoşuma gidiyor benim de. Onun için yani
I see a key
çok seviyorum abi bu oyunu.
Jump?
Ve bir kere daha daha önce bitirdim ben bu oyunu.
Go for
Bir kere daha bitirmeyi düşünüyorum. Ama bitirirken bazı şeyleri de sizinle beraber yeni
What are
Focus?
keşfedeceğim. Çünkü oyunu bitirirken direkt arayüzleri bitirdim oyunu ben.
Well, it's an AI. It's,
Sizinle beraber tamamen komple bitirmiş olacağız.
think of it like a set of instructions you can use the world.
Ben nasıl açacağım orada? Şuradan gideceğim ya aptal.
Sounds complicated.
Evet bak ilk bölümlere biraz kafam karışıyor.
Notice you're traveling light these days.
Nereden gideceğimi bilemiyorum.
Yeah.
Bu arada normal zorlukta ve keşif,
Ran into some trouble on the way here. Lost a lot of my gear.
yani kaşif şeyle oynuyoruz. Normal zorlukta ve kaşifle oynuyoruz. Ki bunun ne olduğunu bilin, bunun ne olduğunu soran olursa öncelikle normal zorluğun ne olduğunu biliyorsun normal zorlukta. Kaşif ise haritada bazen bizi oyun yalnız bırakıyor, yönünü bulmanı istiyor. Kaşifte ise yönünü kendin vuracaksın bu fokus yeteneğiyle. Fokus yeteneğinle yönünü kendin vuracaksın.
Ground stained red. The blight must be infecting the soil.
Ama diğerinde denetimli bir de deneyimli falan ne destekleyici daha doğrusu. Bir de destekleyici var arkadaşlar.
Not getting through that way.
Destekleyici de kendin vuramıyorsun. Oyun sana gösteriyor. Bu arada bu şeyler sana zarar veriyor. Bunlar zarar veriyor bize. Biz nereden gideceğiz ben unuttum ya bu arada. Başta da unuttum. Ben buradan gideceğiz, tamam. Daha önceden de söylediğim kadarıyla o bazen cutscene'ler çıkıyor arkadaşlar. O cutscene'lerde ben susacağım.
Salvaging machine carcasses as usual.
Evet, burada biraz canavar var.
And there they go.
Looks like they left a carcass behind.
O cutscene'lerde ben susacağım. Siz konuşmaları dinleyeceksiniz. Şimdi gidelim. Şimdi ise amacımız şu antik harabela var. Oraya gitmek. Evet, bu arada makineleri inceleyebiliyoruz. PlayStation oynayanlar bunu bilir zaten.
Someone took down this machine recently.
Who else would come here?
I don't know. We better craft some arrows of our own. There might be trouble up ahead.
There's some ridgewood by the stream.
Evet. Şimdi bizden ok yapmamızı istiyor. Oku da şunlarla, yani bunlarla topluyorsunuz abi bunları.
All right.
Bunlardan size ok veriyor.
Now to craft some arrows.
There's a ladder. I can't
7 tane mi veriyor lan? 7 tane niye veriyor maşallah.
Nothing a well-placed arrow can't knock free. Just have to target the lock.
Şurada bir tıbbi şey var. Onu alırım. Bunları da alırım abi. Bunlar sonra çantaya ekleniyor diye biliyorum. Yok, envantere ekleniyormuş. Envanterden sonra çantaya ekleniyor. Tamam. Aa, suyu da dur. Suya gitme. Sizlerle beraber arkadaşlar ben oyunu bitirdiğim zaman hiçbir şekilde efsanevi silahla şey yapmadım. Bu sefer sizinle beraber efsanevi silahlara birazcık şey yapacağız. Çünkü oyunu yani efsanevi silah olmadan da bitirebiliyorsunuz ama çok zor. Yani inanın çok zor oluyor. Ben çok zor bitirdim oyunu. Her boss'la yaklaşık bir 5-6 kere dövüşmüşümdür. Ama efsanevi silahların bize ne gibi bir yararı var onu bilmiyorum işte. Çünkü hiç kullanmadığım için bize ne gibi bir yararı var onları hiç bilmiyorum.